Zor kelimeler var içinde ama böyle okuması e, akıcı dediğim benim akıcı dediğim yani böyle sürükleyen bir kitap gibi algılamayın. Aşırı sürükleyici bir kitap ama akıcı dediğim benim dili kolay değil yani. O kadar kolay değil. E, okuması böyle ben bazı kelimeleri anlamamıştım. Eh, Meftun var sırada. Meftun'u okumadım. Yani yarısı, yarısı mıydı? Ayrıca neredesin? Hı. Şuradayım bakın. Arkadaşlar Meftun o kadar ilgimi çekmedi. Çünkü ben böyle hani Hercai müthiş bir kitapta ama Meftun da sadece babasıyla ilgili olan şeyleri anlatıyor. Ya bana ne babasından ya? Bana ne? Allah Allah. Babasının hikayesine bana ne ya? Sonra kanadı kırık, e, kanadı kırık meleğin kanadına takılanlar. E, hiçbir zaman bu başlığı söyleyemedim. Söyleyemeyeceğim de. E, Rukiye Türeyen. Arkadaşlar ben bunu öylesine almıştım. Ve hikayesini öğrenince aşırı mutlu oldum aldığım için. Çünkü bu kitap tek parmakla yazılmış. E, iki yılda tek parmakla yazılmış. Ve kitabı alan herkes destekte bulunuyormuş. Aşırı mutlu oldum. Şu arka sayfalarında yazıyor. E, hala geçerli mi bilmiyorum ama ben destekte bulunduğum için çok mutluyum. İki yıl önce almıştım bu kitabı. Bulursanız alın. E, bunda da biraz çerezlik hikayeler var. İki yılda yazılmış. O yüzden yani çok özel bir kitap. Kitaplığımda bulunan özel kitaplardan birisi. Yani kitaplığım o kadar büyük değil, göreceksiniz şimdi. Bitti bile. Son kitaplar. Bir tane daha e, bayağı kalın bir kitap var. Kitap demeyelim ama. Kitap değil çünkü o kadar. Kur'an değil. E, duvar. Duvar. Dua kader değiştirir var kitaplığımda yine. Bunu okumadım ama annem oku, annem okudu bunu. Annem okudu burayı. Ayraç, ayrıca ben yaptım. Yani bu normalde ayraç değildim ama ben ayraç yaptım. Bu şekilde aşırı e, güzel demeyeceğim çünkü bilmiyorum. E, hikayesini bilmiyorum ama annem okumuş ve bayağı bence sürükleyici bir kitap. E, bayağı okumuş çünkü ama bitirmemiş. Sonra bunu bana hatırlıyorum ki üç sene önce Türk öğretmenim vermişti bunu. Diploma aldığımda verdi bunu bana. Pir Sultan Abdal herkese bir kitap verdi. İlk başta da ilgimi çekmedi. Çünkü ben böyle hani çocuk kitaplarını çok fazla okuyordum. Hatta kitap okumuyordum bile ama ilgimi çekmemişti bu. İnanç ve İsyan Ozanı Pir Sultan Abdal Ner- Nergisan Tekin'in bir kitabı. Ee, ama yine ilgimi çekmiyor. Çünkü ben şiir sevmiyorum ve bunda da böyle minik minik nakaratlar var. Nakarat değil. Minik minik bir şeyler var. Böyle göstereceğim. Şunlar.
Şunlar var. Aa, ben sevmiyorum. Okuması eğlenceli değil onları. Ben sev... Aa, elim. Şu anda şey, hani şu dönen sandalye vardı, onda oturuyorum. Ve hafif hafif gitmişim oraya. Farkına vardım da aynı. Baharda Ölmek adlı elimde bir kitap var. Ralf Rothmann'ın bir kitabı. Ee, bu kitabı da öylesine almıştım. Yine okumadım. Konusunu bilmiyorum. Ama şurayı okudum. Konusunu biliyorum. Bilmiyorum ama okumadan biliyorum. Ee, asker hikayesi. Ya ben onu bunu yeni diyeyim size. Ben iki yıl önce kitaplara hiçbir alakam yoktu. Ben iki yıl sonra kitaplara biraz merak sardım. Hercai sayesinde ben kitaplara merak sardım diyebilirim sizlere. O yüzden, o yüzden size Hercai'yi önerip, öneremem Hercai'yi. Ama önermek istiyorum. Çünkü çok zor bir dil var ya. Ama ya, başlatıyor sizi. Alın ama yani biraz zor e, okumanız. Ama yine de ben size şu Mesnevi e, Hikmetler mi unuttum yine adını. Onunla başlamanızı e, öneririm. Çünkü o daha sürükleyici. Sonra Hercai'yi alın derim sizlere yeni başlıyorsanız. E, bu kitap bilmiyorum ama okumadım. İlk sayfadan okumaya çalıştım. Ama yazısı aşırı küçük. Aşırı küçük. Üf, akıcı mı bilmiyorum. Okumadım. Düşecektim, düştü. Sonra bitirdiğim bir kitap var. <laughs> Mutsuz Aşk Yoktur. Hatırlıyorsunuz bu kitabı değil mi? Bu kitabın yorumunu yapmayacağım. Çünkü yorum yaptığım e, kitap videosu cidden en az izlenmeye sahip olan video değil. Kılıf videom en az izlenmeye sahip. Aslında biraz saçma oldu kılıf videosu göndermem. Çünkü kitap kanalında kılıf e, videosu. Ama arkadaşlar videosu bırakmak istemedim sizi. Daha bu yeni aklıma geldi. Hemen çekmek istedim. Sizi videosu bırakmak istemediğim için çektim onu. Yani pff, ne diyebilirim ki? En azından yirmi iki görüntüleme var. O da bir marifet diyebilirim. Mutsuz Aşk Yoktur. Benim ilk başta beğenmediğim bir kitap oldu. Çünkü başlarını hiç yapamamıştı yazar. Yazarımız Esra Kalkavan. Başlarını hiç sevmedim kitabın. Başlarını hiç sevmemiştim kitabın ama sonlara doğru böyle, sonlar değil de ortası böyle, nasıl desem bakayım ben. Yani bir böyle yüz, yüzüncü böyle ellinci sayfalar gibi orada böyle biraz anlamaya çalıp anlamaya başladığınız için kitabı çok kitabı böyle anlıyorsunuz. Bunun da biraz zor dili var ama yani o kadar zor değil dili. E, kitabı okuduğumda benim e, hiçbir şey anlamadım ilk başta. Sonra da anlamaya başladım. Konusunu hatta şimdi anlatayım. İki video birden olsun. Aşırı uzun olmuş video ama olsun. Arkadaşlar bir tane kızımız var. Adı Özge. Bu kızımız bir şirkette çalışıyor. Şirketimizin adı Dream galiba.
Ee, ondan sonra e, bu kız da, kızımız şey gidiyor, İtalya'ya gidiyor. Orada bir rahiple karşılaşıyor. Ee, ama e, rahip böyle aşırı böyle somurtkan biri, biliyor musunuz? O ne ya? Ee, böyle yani ne bileyim suratsız biri. Galiba yukarıda şey oluyor. Çalışma var. Yani ne bileyim işte böyle rahip, bildiğiniz rahip. Böyle kızıma Özge, Özge kızımız ona aşık oluyor. Ama böyle rahip bakmıyor. Geri Türkiye'ye dönüyor. Çünkü zaten oraya iş seyahatine gitmişti. Ondan sonra geri dönüyor. Ee, geri dö- dönüyor. Evet, sonra fazla hatırlamıyorum. Ee, geri dönüyor. Sonra işte onu böyle mesajlarını yazıyor. Sonrasını zaten sürpriz olarak e, okursunuz. Ee, benim hiç beklemediğim şeyler olmuştu. Bu ne? Aa, bakın. Buraya yüzüm makyaj gibi durmuyor mu? Makyaj yok yüzümde. Gül kuruttum. <laughs> Gül kuruttum. Kendi parfümümü sıktım. Gülle beraber aşırı güzel koktular. Değil. Ya nasıl poz veriyorlar böyle? Hani şöyle yapıyorlar ya. Öyle. <laughs> Neyse. Hmm. Zaten masam dağınıktı. Şimdi daha tam dağınık oldu yani. Hiç fark yok ki. Gelin göstereyim. Oo, uçuyorsunuz. Vay. Uçmayı öğrenen kişilersiniz benim sayemde. Buyurun. Orası bidon benim, evet. Günde bir buçuk litre su içiyorum. Evet. Videom bu kadardı. Ters koydum galiba, kamera yok. Ee, videom benim bu kadardı. Videomu beğenin. Kanalıma da abone olun. Bana da destek... Sakarlık da üstüme yok bugün. Neyse. Bana da destek olun. Sizin için kılıfımı çıkarttım lütfen. Ay, mal mal hareketler yaptım yine. <laughs> Ha bu arada sormadan evet saçımı kestim. <laughs> Ay sonlarda biraz malladık. <laughs> Ee, neyse. Neyse aman kulağım kaçındı. Ah. Neyse hadi görüşürüz. Bye bye.